Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan Yaman. Uzun bir süredir sizlerle değildim. Şimdi size arkamda görmüş olduğunuz bitişik nizam dediğimiz 3+1 çok güzel bir yazlık tanıtacağım. Konum itibariyle, fiyat itibariyle çok güzel bir yazlık getirdim size. Lokasyondan bahsedeceğim, siteden bahsedeceğim, sahilinden bahsedeceğim. Ondan sonra içeri giriş yapacağız. Herkesin bildiği üzere videoyu izleyenler de bilir, bilmeyenler için de anlatayım. Ben Kumkent sitesindeyiz arkadaşlar. Akbük'te çok meşhur bildiğimiz bir Kumkent sitesi var. 999 tane haneden oluşan. Aidatımız 600 TL, denize mesafemiz 200 metre. Bizim bulunduğumuz konum 200 metre. Yani bizim da yazdığımız 200 metre. Normalde Kumkent yukarı kadar neredeyse 1 kilometre mesafeye kadar çıkan bir site. Çok büyük bir site. Bildiğiniz üzere zaten hemen yola cepheli çok büyük bir kurumsal bir marketimiz var arkadaşlar. Onun bulunduğu arsa da zaten marketin bulunduğu arsa da siteye ait. Yani o marketin kirası da siteye geliyor. Site gelirleri olarak karşılanıyor. O yüzden size Akbük bölgesindeki en güzel yazlıklardan bir tanesini tanıtacağım. Fiyatımız 6 milyon 250 bin TL. Çok güzel bir sitedeyiz. Güvenlikli bir sitedeyiz arkadaşlar. Yaz aylarında sitenin eğlence alanları bulunuyor. Orada konserler veriliyor. Müzisyenler, sanatçılar getirip siteye de yaz aylarında orada konserler veriliyor. Biz de yaklaşık 2-3 hafta önce bir tanesine katıldık. Çok güzel bir ortam, çok güzel bir site. Daha da fazla vaktinizi almadan zaten drone videolarından da sahili göreceksiniz. Evin konumunu göreceksiniz. Denize uzaklığını göreceksiniz. Siteyi göreceksiniz arkadaşlar. Burası bizim araç girişimiz arkadaşlar. Buraya aracınızı yerleştirebilirsiniz zaten. Şöyle bir sağ tarafı çekelim mi Duygu Hanım? Şöyle bir sağ tarafı çekelim. Çok orta kısımda değiliz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. ev bizim arkadaşlar. Köşeyi döndüğünüz zaman hemen 3. ev bizim. Yine köşeden hemen aşağı indiğinizde 200-250 metre civarında sahile varıyorsunuz. Denize, bölgenin, Akbük bölgesinin deniz anlamında en güzel bölgelerinden bir tanesi Kumkent sitesinin hemen önü sahili kumsal. Buradan girdiğimizde araç girişimiz var. Yine sol taraftan da yaya girişimiz var. Burası normalde bizim çelik kapı girişimiz arkadaşlar. Yani buradan benim sağ tarafımdan girdiğiniz zaman evin normal ana girişine, ama ilk önce size bahçeyi gezdireceğim. Bahçe paylarımız güzel. Bahçemiz geniş. Veranda alanımız geniş. Buradan veranda alanına geçiş yapıyor normalde. Oraya birazdan geçiş yapacağız. Öncelikle size bahçeyi tanıtacağım. Bahçe alanını tanıtacağım. Buradan devam ettiğimiz zaman arkadaşlar şöyle güzel bir bahçe alanımız var. Geniş, hoş. Şöyle kameraman sizi gezdire gezdire geliyor. Ben hemen öbür köşeye geçeyim.
Şurada veranda alanında oturduğunuz zaman bahçeye çok güzel bir şekilde hakimsiniz. Zaten sınırlarımız belli arkadaşlar. Buraya limon çamları da dikebilirsiniz. İyice bağımsızlaştırmak istiyorsanız, yan tarafta gözükmek istemiyorsanız limon çamlarıyla vesaire farklı bir ağaçla da buraları kapatabilirsiniz. Limon ağacımız var. Burada çok güzel bir, neydi bu? Begonvil miydi? Begonvilimiz var. Begonvil çiçekleri zaten ambiyans olarak da çok güzel gösteriyor ama şu ön veranda alanını kapatmış. İsterseniz açabilirsiniz. Verandadan bahçeyi görmek istiyorsanız. Birazdan bahçeye giriş yapacağız. Oradan da net bir şekilde göreceksiniz. Yan tarafın istiyorsanız hemen şöyle buranın bahçesini de örnek olarak gösterebiliriz. Yani bahçeye bakım yaptığınız zaman nasıl bir bahçeye sahip olacağınızı en azından yan tarafın bahçesine bakarak anlayabilirsiniz. Şöyle bakalım. Gördüğünüz üzere zaten baktığınızda çok güzel bir bahçe alanı çıkıyor. Domates, biber buraya eken çok var arkadaşlar. Yan tarafta gördüğüm kadarıyla incir ağacı, zeytin ağacı, nar ağacı, domates, biber, nane ekilmiş, yeşil soğan ekilmiş. Yani geniş bir bahçe alanımız var. Dilediğiniz gibi oynama yapabilirsiniz arkadaşlar. Veranda alanına geçiş yapacağım. Veranda alanımız yine gayet geniş. Size şöyle söyleyeyim. Sitede oynama yapanlar çok var arkadaşlar. Yani 999 hanenin yarısından çoğu evde değişim yapmış. Çünkü veranda alanları geniş. Yukarıda odalarda balkon alanımız var. Balkon alanını odaya dahil edenler var. Yani birçok sitede birçok ev gezdiğinizde çok farklı evler görebilirsiniz. Veranda alanımız gayet geniş. Şimdi salon, Amerikan mutfak salon biraz en azından yarıya kadar, şuraya kadar yaklaşık 4. fayans yapıyor. Buraya kadar büyütenler var. Benim için önemli değil diyorsanız hiç gerek yok. Veranda daha önemliyse zaten veranda alandan gördüğünüz gibi bahçeyi çok güzel, çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Çelik kapı girişimiz arkada. Hiç oraya dolanmayayım. Direkt buradan zaten içeriye giriş yapalım. Çelik kapı girişini zaten oradan göstereceğiz arkadaşlar. Buradan içeri giriş yapalım. Yani salondan, mutfaktan verandaya çıkış yapabiliyorsunuz. Arkadan dolanmanıza gerek yok. İçeri girdiğimizde Amerikan mutfak bir salon karşılıyor bizi. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi salonu büyütebilirsiniz. Yine kameramanın bulduğum bölge boydan boya boş. Çok sık gelinen bir yer değil, çok sık kullanılan bir ev değil. O yüzden dizayn olarak size biraz tuhaf gelebilir. İşte koltukları karşılıklı, televizyona çok yakın vesaire. Bunları kaldırıp bu kameramanın şu an tam olduğu noktayı da dizayn edebilirsiniz. Ya da televizyonu karşı tarafa alabilirsiniz. Oynama yapabilirsiniz. Zaten mutfağımız hemen benim sağ tarafımda, yani kameramanın sol tarafında kalıyor. Dediğim gibi büyütme yaptığınızda daha farklı bir alan çıkartabilirsiniz. Yine şu an aciliyeti olarak sadece içeri bir badana boya yaptığınız zaman şu an aciliyetiniz yoksa oturabilirsiniz ama tabii tadilat işi zevk meselesi. İlerleyen zamanlarda da oynama yapabilirsiniz. Değişiklikler yapabilirsiniz. Mutfak alanındayız. Mutfağımız L şeklinde geliyor.
Şurada minik bir adamız var. Tezgahla birleştirilmiş. Baktığınız zaman böyle bir yazda böyle bir mutfak. Mutfağı zaten böyle devam edenler de var. Yani şu alana devam edebilirsiniz mutfağa. O da size kalmış bir şey. Oynama yapabilirsiniz. Çünkü arka tarafta da bir veranda alanımız var. Oraya doğru da genişletebilirsiniz mutfağı. Mutfağımız kullanışlı. Salona ve veranda alanına hakimsiniz. Onu söyleyeyim size. Burada da mutfakta da oynama yapabilirsiniz. Şuraya zaten asma bir dolap yerleştirilmiş ki rahat bir şekilde burada da bize saklama alanı kazandırılmış. Yine burada saklama alanlarımız var. Burada bir camımız var. Mutfaktan arka verandayı da görebiliyoruz. Ama arkaya doğru da uzatabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Zaten alt katta bir WC'miz var. İstiyorsanız şöyle kısaca. Burada bir kullanmadıkları için biraz eşyalarını yerleştirmişler. Yani kullanmadıkları eşyaları yerleştirmişler. Ama siz aktif bir şekilde WC olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İkinci kata çıkış yapalım hızlıca. İkinci katta odamız var. 3 tane odamız var. Teras alanında da yine deniz manzaralı çok güzel bir teras alanımız var. Teras alanında da size ekstra anlatacaklarım var. Merdivenden çıktığım zaman hemen karşımızda çift kişilik bir yatak odamız var arkadaşlar. Hemen zaten yatağın baş kısmında klimayı görebiliyorsunuz. 3+1. Şimdi buranın balkonu var. Size dediğim gibi balkonu da salona dahil edenler var. Büyütenler var. O da size kalmış bir şey. Şöyle bir balkon alanı ve manzarasını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle çıktığımızda geniş bir balkon karşılıyor bizi. Dediğim gibi şuradan benim elimi gösterdiğim yerden zaten şu şekilde bu hizadan şunu kaldırıp şuraya bir yutong görüp cam balkonla da odaya dahil edebilirsiniz. Pimapenle de dahil edebilirsiniz. Bu kattan bile çok güzel bir deniz manzaramız var. Şu şekilde. Akbük'ün bilindik bölgelerinden bir Saplıada diyorlar. İnternete yazdığınızda da Saplıada'yı göreceksiniz. Saplıada'ya çok yakın bir mesafedeyiz. Yani 200 metre sonra sahil. Ondan sonra zaten hemen karşımızda Saplıada var arkadaşlar. Manzarayı da çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Teras katından daha farklı bir manzaramız var. Vaktinizi almadan teras alanına geçiş yapalım. Öbür odalara bakalım. Hemen teras alanına geçiş yapalım. Bu tarafta yine bir odamız var. İki tekli yatak, bir tane de giyinme dolabı yerleştirilmiş. O yüzden size küçük gelebilir. Ama tekli yatağı bire düşürüp veya çift kişilik yatak koyduğunuzda giyinme dolabı da karşıda gayet kullanışlı bir oda olarak dizayn edebilirsiniz aslında. Ben şöyle çıkayım, bir de siz kamerayla bir tur gezin isterseniz. Ondan sonra öbür odamıza bakalım. Bu katta bir de ortak WC banyomuz var. Ona da baktıktan sonra üst kata geçiş yapabiliriz.
Hemen sol tarafta bir iki kişilik odamız var. Hemen orayı da hızlıca bir gösterelim size. Yine iki tane tekli yatak konmuş. Burada misafir odası olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Burada da bir ortak WC banyomuz var. İkinci kat. 3 odanın kullanacağı ortak WC bir banyosu var. Bu katta, ikinci katta 3 oda bir ortak WC banyo tanıttık. Şimdi asıl önemli olan teras katına geçiyoruz. Burada size anlatacaklarımdan sonra burada da farklı bir yaşam alanı çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Teras alanına geçtik. Şöyle köşeden de alalım. Genişliğini bir fark etsinler. Buradan da yine bir güzel bir deniz manzaramız var. Arkadaşlar sitede çok örneği var. Geldiğiniz zaman, canlı gördüğünüz zaman da size detaylı bir şekilde gösterebilirim. Bu alanı, bu teras alanını sadece şurada bir balkon alanı bırakarak burayı da komple oda yapanlar var. Ve hatta burada yine gördüğünüz gibi zaten mutfak giderimiz, mutfak tesisatımız hazır. Buraya güzel bir mutfak dizayn edip şuraya normalde zaten banyo için giderler hazır. Bir banyo, bir mutfak. Buraya da deniz manzaralı çok güzel bir yaşam alanı çıkartabilirsiniz. Normalde burası da teras, mülk sahibimiz pimapenle çevirip buraya ekstra bir oda çıkarmış arkadaşlar. Ben 3+1 dedim. Bunu da sayarsanız 4+1. Terası kapatırsanız 4+1 ekstra burada da bir salon mutfak çıkartabilirsiniz. Sitede örnekleri var. Hatta hiç de siz bekletmeden hemen karşıdaki yazlığımızın dizaynına bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen karşımızdakini gördüğünüz gibi cam balkonla çevrilmiş. Hepsinin sineklikleri mevcut. Buradan da deniz manzaramız var çünkü. Mutfakta yaptıktan sonra bir de bir banyo yaparsanız zaten burada size bir yaşam alanı çıkıyor. Deniz manzarasına karşı güzel vakit geçirebilirsiniz. Zaten olur da burayı yıkamak veya su tutmak isterseniz zaten giderler de hazır. Üstümüz zaten yeni kapanmış sandviç panel. Kiremit değil, yeni yapıldı. Villamız, yazlığımız bu şekilde arkadaşlar. DENİZE 200 metre mesafedeyiz. <clears throat> 6 milyon 250 bin TL fiyatımız var. Yine buradan bir pazarlığımız olacak. Siz eğer beğenirseniz, görüşmek isterseniz, canlı canlı da görmek isterseniz, teklif de iletmek isterseniz zaten köşede bulunan numaradan bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız da sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.